Değerli ortaklarımız, 2025 yılına bomba gibi girdik. Bütün marketlerimizi arayıp da bulabileceğiniz veya ihtiyacınız olan bütün ürünlerimizle doldurduk. Üstelik uygun fiyata. Buraya geldiğinizde ailenizle birlikte bulabileceğiniz veya ihtiyacınızın olduğu bütün ürünler bizde mevcut ve inşallah sizlerin talepleri ve bizlerin çalışmasıyla yaptığımız indirimli ürünlere de bu haftadan itibaren başlıyoruz. Sizleri alışverişe bekliyoruz ve şöyle baktığımız zaman sizin bütün ihtiyaçlarınızı karşılayacak her şey bütün lokasyonlarımızda, bütün marketlerimizde var. Bekliyoruz.